Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta Skye oynuyoruz. Geldim geldim geldim. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin, sakın ölmeyin.
Bir düşman kaldı.
Lan nereye bitti?
Orada. Orada.
Adam görmedim benden ya.
Tertemiz.
Ne oluyor? <laughs> Chat. Hadi kurt yürü git. Hur hur. Gel buraya gel gel. Neredesiniz neredesiniz neredesiniz?
Aa,
Kimse yok burada. Adam göremiyorum ben. Ama adam göremiyorum ben, ağlayacağım. Neden böyle oluyor? Adamsanız midden gelin. Kurt atıyorum. Hur, hur, hur. Lan! Aha. Ha geberdi enayi. Neredesin lan? Ama böyle bir smoke olmaz ki.
Şahin uçtu.
Nerede lan bu? Ya ama bak şimdi kardeşim, ben atmaktı flash. And you öldürmek de adamları. Tamam mı? Flash'a gerek kalmadı. Çıksana kardeşim karşıma. Adamsan çıksana karşıma kardeşim.
Base'de.
Ya bak. Anca beni vur, anca beni vur, anca anca beni vur. Ya adamların bana karşı bir kini var. Her seferinde beni öldürüyorlar ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya bak abi.
Smoke da olabilir o.
Şimdi spreye bakıp gaza gelme zamanı. Spreye bakıyorum. Tamam şimdi ace atacağım. Yürü oğlum. Hırrrr. Ya bak kır şunu, kır şunu. <laughs> Ağlıyorum. Vallahi ağlıyorum. Geldim geldim geldim. Bu bir.
Gömüldü.
Evet bu bir, sonra iki geliyor. Bu iki.
Bir düşman kaldı. Çocuğun ateşi söndü.
Sonra. Sonrası nerede? Sonrası nerede? Evet sonrası yok. Ama bak bu yaptığın ayıp. Vallahi ayıp bu yaptığın ya. Ulti yürü kardeşim.
Bir de flash geldi.
Küçük kurtlar.
Hit hit.
Yürü oğlum. Atla. Helal ki. Şimdi flash. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Bir flash daha. Hayır, biz adamı kör ettim. Adamı gördüm, adamı gördüm. O da beni gördü.
Jet gel.
Öldün, öldün, öldün.
Sen nasıl geçti o adam? Hiçbiriniz piklemiyor mu orayı?
Lan!
Sağında sağında.
Son 30 saniye.
Abi head vurdum ya. 78 ne ya? İkisi de low. İşte bak şimdi sinirlendim. Şimdi çok sinirlendim. Sinirlenmiş bir Skye neler yapabilir? Bunu birazdan göreceksiniz. İşte. Abi böyle bir şans vallahi billahi yok ya.
Bunu al bir tane.
8 can ne ya? Kurbağa zıp zıp zıp. Kurbağa zıp zıp zıp.
Pikleyecek, uğraşacak.
Tamam ya, bir tek sola geç.
Paralandı. Şahin uçtu.
Duydum burada var.
Var mı?
İşte bir kurbağa bunları yapabilir.
Duydum kanka.
Kurbağa zıp zıp zıp. Ben geldim geldim geldim, ölmeyin.
Ama kimse hareket atma. Biri A'da öbürü B'de.
Neredesin kardeşim?
Biri A'da biri B'de aynı. Ananı arvadını.
A'ya dönüyor sanırım öbürü de bu arada.
İşte bu çok kötü oldu. İşte bak bu olmadı. Ya ama yani bak böyle bir şey olmaz ya.
Ayakta kalan son oyun.
Nereden biliyorsun benim orada olduğumu yani?
Yerleştirildi.
Zıp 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 zıp. İşte bak bu şerif böyle kullanılacak. Birazdan göreceksiniz. Gelsene kardeşim, korkma gel. Gel karşıma, korkma. Korktuğunu biliyorum. Oy!
Helal ya.
Geldim geldim geldim. Kurbağa zıp zıp zıp.
Yerleştirildi.
Shift'e basmam lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
3 ve 1 mi kaldım? Tamam, 3 ve 1 alıyorum şimdi.
Sağında biri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Hadi sen de gel.
Kaç kaç patladı zaten. Kesin bile çekemez.
Neyse. Kurt yürü kardeşim.
Var burası tarafta.
Hırr, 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 hırr. Bomboş burası, tamam.
A'ya art pushluyorlar beyler, gelmeniz lazım.
Geldim geldim.
Düşman görüldü.
Öldün kardeşim. Aa, aa. Yok böyle yalan. Hayt.
Taraftım.
Öleceğimi sandın değil mi? Haha. Kimse yok burada. Lan o ses ne? E bomboş burası.
Bir tane A var.
Aa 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 aa. Kurbağa zıp zıp zıp. Kurbağa zıp zıp zıp. Adamsanız mid gelin.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Adamsanız mid gelin. İşte gelmediler. Öldün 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 öldün.
Temizlendi. Bir düşman kaldı.
Buradan geleceksin değil mi kardeşim? Aa! Öldün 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 öldün. Ölmüyorsun ölmüyorsun.
Şahin uçtu.
Lan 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 lan. Hadi kurt yürü oğlum. Au, saldırdım.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Bir flash daha.
Kör oldu.
Bir daha kör oldun değil mi? Öldün.
Ayakta kalan son oyun.
Ama bak bu olmadı işte. Kurt. Birinci vazifen adamları bulmak. Yürü oğlum. Au! Au! Au!
Aa!
Öldü.
Hayır hayır lan, ne yapıyor lan bu?
Üçlü arkada. Helal, çok iyisiniz.
Ben de herhalde.
<laughs> Enayi. <laughs> Yürü kurtlarım. Kurt mu lan bunlar? Oo! Oo!
Mid'de var bir tane.
Neredesin? Neredesin? Adamsan gel karşıma. Lan neredesin?
Arkadan tutuyorlar arkadaş.
Nereden vuruyor bu? Nereden vuruyor? Oha! Oha! Adam yürünmez olmuş.
Biri bizim base tarafında, Jet sağında.
Helal! Aslanım benim be. Öğrettiğin gibi. Saklandım. Beni bulabilir misiniz? Bak beni görmüyor. Hayır hayır. Buradayım, buradayım. Yürü oğlum kurt. Woo! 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 Gel can basayım, gel gel.
Koşun koşun koşun.
Lan.
Şahin uçtu. Spike bende. Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Her seferinde kör oluyor. Aha. 4v1 alacağım şimdi. Gel gel. Gelsenize buraya. Öldün. Ya. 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 Neden teslim oluyoruz? Hayır, hayır, olamaz. Yürü oğlum kurt.
Av başladı.
Neredesiniz? Neredesiniz? Uuu. Lan.
Ben base'deyim.
Yolumdan.
Güzel. Bir tane arkadan gelecek arkadaşlar.
Şahin uçtu.
Bir tane
Nerede lan bunlar?
Bir düşman kaldı.
adamsın.
Tamam, Spike'ı koruyor.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne olur alayım, ne olur alayım. Bana sövmesinler. İstemiyorum bana sövmelerini.
Son 10 saniye.
Hadi abi öldürme, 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 öldürme. Ne olur, ne olur.
Spike yerinde.
Abi canım 11 ya. Vurma, vurma, ne olur. Geldi.
Hay enayi, hayt. Enayi, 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 enayi.
Helal.
Yürü oğlum kurt. Uuu. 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 Boş burası.
Bir B var yakın.
Geldim, geldim, geldim.
Gel gel A gel gel.
Arkaya bak, arkaya bak, bombayı kuruyorum.
Bir düşman kaldı.
Beyze bak.
Görmedik sanırım onu.
Neredesin ulan? Gel lan karşıma. Adamsan gel lan karşıma. Çık gel karşıma. Aslanım benim gel. Öldürmeye gidiyorum. Aa! Öldün, öldün, öldün. Ha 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 ha.
Nice.
Kurt yürü oğlum. Uuu. Hayt. Boş burası. Bastım abicim ultiyi.
Pushluyoruz, pushluyoruz.
Lan lan. Oy! Ben ne yaptım?
Güzel.
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Bir düşman kaldı.
Oy oy oy. Ama işte bak bu olmadı.
Burada.
Nice.
Oy oy oy. Kolaydı. Kolay maç. Easy maç.
Ölmedim.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Jet low.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Kambur oynuyor.
Hadi son kill bende, son kill bende. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Hamur sonradan topladı. A'yı topladı.
Ne olur, ne olur, ne olur. Son kill bende olsun.
Ellerinize sağlık beyler.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
İyi geceler.
Neredesin? Son kill'i ben istiyorum.
He 74.
Gel buraya. Ölme, ne olur ölme, ne olur ölme. Yapma, ben istiyorum o kill'i. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Neredesin? Neredesin?
Hala seviyor ya. Oyun bitti hala seviyor.
Abi nasıl eğiliyorsun? Gel buraya, öldüreceğim seni. Ya. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
Ağlıyorum. Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.